Sayın kursiyerler, on dokuzuncu ünitemize hoş geldiniz. Evet, bu bölümde arkadaşlar giyim eşyalarının İngilizcesini öğreneceğiz. Evet, şimdi numaralandırılmış giysiler var arkadaşlar. Evet, birden başlayalım. Bir, kadın üzerindeki komple arkadaşlar dress, elbise demek. Bir elbise. İki, palto, coat, palto. Button, düğme demek arkadaşlar. Paltonun düğmeleri. Evet, orta resme geçiyoruz. Shorts, short. Short'un bir de pocket var, cebi var. Pocket, cep. T-shirt, t-shirt, tişört. Jacket, mont. Evet, ortadaki adamın üzerinde mont var gördüğümüz gibi. Jacket. Evet, sağa geçiyoruz. Bizim Osman var. Osman'ın üzerinde takım elbise var. Suit. Suit. Komple hepsi arkadaşlar. Pantolon diyeceğiz. Trousers. Trousers yedi numara. Jack, jacket bu ise ceket arkadaşlar. Takım elbisenin ceketi. O da jacket. Yani montla ceket aynı şey. Shirt gömlek. Tie kravat. Tekrar edelim bütün kelimeleri. Dress, coat, shorts, t-shirt, jacket, suit, trousers, jacket, shirt, tie. Evet. on birde devam ediyoruz. Kot pantolon, jeans, jeans. Evet, kazak. İki şekilde söyleyebiliriz. Jumper veya sweater. Jumper veya sweater. on iki numara. Evet, on üç. Uniform, üniforma. Uniform. on dört. Etek, skirt. on beş. Top. Bluz arkadaşlar. Evet. Şimdi aşağıda kelimelerimiz var. Clothes, giysiler demektir. Item of clothing, giyim eşyası. Wear, giymek. Geçmiş zaman wore, üçüncü hali worn.
Put something on, bir şeyi üzerine giymek demek. Örnek sağ tarafa bakalım. Put on your shoes, ayakkabılarını giy. Put your coat on, paltonu giy. Ama çıkarırken take your coat off. Put, put on'la giyiyoruz, take off'la çıkarıyoruz arkadaşlar. Uniform, üniforma. İşte polis, hostes vesaire. Resmi okullarda giyilen, kurumlarda giyilen elbise. Evet, şimdi alıştırmalarımız var. Gene harfler boş bırakılmış. Bunları tamamlayacağız arkadaşlar. Suit demiş, takım elbise. Evet, bu ceket gözüküyor. Jacket. Jacket hem ceket demek hem de arkadaşlar mont demek. Jacket. Evet, bu pantolona benziyor. Trousers. Pantolon. Arkadaşlar biliyorsunuz iki parçadan oluşan e, işte makas, pantolon, mont, palto, gözlük, hep iki parçadan oluşanlar hep e, çoğul olarak karşımızda bulunuyor. Bu isimlerin tekil hali yoktur arkadaşlar. Trousers. Evet. üçte J ile başlıyor. Bu ne olabilir? Jumper olmaz. Allah Allah. J ile ne var ya? Aa, jeans olmaz. Sonu R ile bitiyor. Birazdan gelmek istiyorum arkadaşlar. Aklıma gelmedi şimdi kelime. Evet. Dördüncü kelimemiz button. Düğme. Jumper ya. Evet, pardon, kazakmış bu. Niye gelmedi bana? Bana az kelime gibi geldi. Harf gibi. Jumper kazak. Evet. Coat. Palto. Veya manto. T-shirt. Tişört. Evet. D ile başlayan neyimiz var? Dress. Elbise. Boylu boyunca arkadaşlar kadınların giydiği elbise. P ile başlayan cep var. Pocket.
Jeans, kot pantolon. Evet, kravat, tie. Shirt, gömlek. Skirt, etek. Bu ne? Shorts. Short. Kısa pantolon da diyebiliriz. Ve bu da arkadaşlar kazak anlamındaki sweater. Sweater. Evet, burayı tamamlamış olduk. Şimdi yukarıda bazı kelimeler var. Bu kelimeleri diyor doğru olan sütuna yerleştiriniz. Birinci sütunda bütün vücuda giyilen, ikinci sütun above the waist, belin üzerinde, üçüncü sütunsa belin altına giyilen giyim eşyaları. Evet, örnek jacket demiş, bel üstü. All top'tan başlayalım. Top bluz demekti arkadaşlar. Ee, bu da above the waist olacak. Top. Suit bütün vücuda giyildiği için takım elbise bu tarafa. Trousers en sağa gidiyor. Pantolon. Skirt de onun hemen altında diyeceğiz. O da etek demek. Shorts o da orada. Shorts, short, short pantolon. Dress en başa geliyor. Elbise. Jeans sağ tarafa gidiyor. Kot pantolon. Tie top'ın altına yazıyoruz. Gömleğin üzerine giyilen kravat. T-shirt de onun altına yazıyoruz. T-shirt. Coat. Coat bütün vücudu kaplar genellikle. O yüzden başa yazıyoruz. Shirt. Tişörtün altına yazalım. Jumper. O da onun altına yazalım. Kazak. Ve uniformda bütün vücudu kapattığı için uniformda en başa gelir. Evet. Böylece hepsini yapmış olduk arkadaşlar. İsterseniz toparlayalım. Hepsini tekrar okuyalım. Suit, takım elbise, dress, kadın elbisesi, coat, palto, manto, uniform, üniforma, E, jacket, mont veya ceket, top, bluz, tie, kravat, tişört, tişört, shirt, gömlek, jumper, kazak, trousers, pantolon, skirt, etek, shorts, short, pantolon, jeans ise kot, pantolon. Evet, burada diyor ki doğru olan kelime veya kelimelerin üzerine e, işaretleyiniz diyor. Birden fazla doğru cevap olabilir diyor kelime. Evet. Örnek vermiş. You wear shorts, jacket, a jumper on a hot day. Sıcak bir günde şort giyersiniz arkadaşlar. A doğru cevap. Jacket, mont veya kazak giymezsiniz. Men don't usually wear, etek giymez. Elbise de şey de giymez. Elbise, kadın elbisesi, dresses giymez. Takım elbise giyer. Suits doğru cevaptır ama biz burada doğru olanları işaretliyoruz arkadaşlar cümlede. When you go out, dışarı çıktığını, dışarı çıkarken paltonuzu çıkarmazsınız, paltonuzu giyinirsiniz. You put on your coat, you put your coat on. You take off your coat, paltonuzu çıkarmazsınız, paltonuzu giyersiniz. Women often wear, evet, kravat takmazlar. Trousers, evet, iş kadınları giyerler, pantolon. Jeans giyerler mi? Jeans de giyerler. Evet. Trousers, pantolon, kumaş pantolon ve kot pantolon giyerler kadınlar. You take your coat off, paltonu çıkarırsın when it's hot. Sıcak olduğunda. Police officers usually wear a uniform at work. İşte genellikle üniforma giyerler. A top is an item of clothing. Bir giyim eşyasıdır bluz. Elbise değildir, üniforma da değildir. Evet, bu alıştırma da bitti. Şimdi diyor ki altı çizili sesli harflerin okunuşu aynı mıdır, farklı mıdır? Evet, bire bakalım. Clothes demiş, top demiş. Biri O, biri A. Different. Wear a jeans. Bunlar da farklı. Biri E, biri D diye arkadaşlar. O zaman different diyeceğiz. Skirt, shirt. Aynı, same. Uniform, cloth, O. Uniform, cloth. Doğru, aynı. Same. Tie, I, item. Bu da aynı.
Jumper, uniform, farklı. Clothing, O, coat, farklı. Jumper, A, put on, farklı, different. Suit, uniform, farklı. Jacket, take off. Evet, bunlar aynı, same. Evet arkadaşlar, bu ünitemiz de burada sona erdi. Bir sonraki ders görüşmek üzere.